Muğla Valisi İdris Akbıyık, Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönüşü sırasında Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşen C yüz otuz tipi askeri kargo uçağında şehit olan Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emrah Kuran'ın Milas'ın Ekinambarı Mahallesi'nde bulunan baba ocağını ziyaret etti. Vali Akbıyık, Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke ve Garnizon Komutanı Albay Osman Nacar'la birlikte şehidimizin babası Osman Kuran, annesi Huri Kuran ve ablası Kamuran Demir'e başsağlığı dileklerini iletti. Ziyarette şehit ailesinin acısını paylaşan Vali Akbıyık, aziz şehidimizin emaneti bize emanettir. Millet olarak her zaman yanınızdayız ifadelerini kullandı.
الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. الأموال والأنفس والثمرات. إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله.
Efendimizin mübarek muazzez mücella ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen kabul eyle ya Rabbi. Yine okunanların rızan için El Fatiha.
Allah sabır verir. Yine görüşürüz. Sabır, sabır edin. Sabır edin.